Evet sevgili seyirciler merhaba. Danışman, Koç ve Mentörler Derneği olarak bugünkü programımız Avrupa Birliği Sivil Düşünüm Programı kapsamında Aydınlık Yarınlara Can Suyu Ver projesiyle ilgili konuşmalar yapacağız, söyleşiler yapacağız, konuklarımızla tartışacağız. Buradaki bizim aslında bu projedeki çıkış noktamız altı on iki yaş grubu çocuklarda tarım eğitiminin, doğa bilimleri eğitiminin milli eğitim ya da eğitim müfredatına girmesi konusunda, girmesi halinde çocuklara sağlayacağı konusunda konuklarımızla bunları tartışacağız. Öncelikle ben izin verirseniz konuklarımı sırasıyla tanıt, tanıştırmak istiyorum. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Bülent Gülçubuk. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür.
Yine Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Melahat Avcı Birsen. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yine bir diğer konuğumuz da e, Sayın Nejla Tozlu, Serbest Ziraat Mühendisi Danışman, e, Tarım Danışmanı, Çubuk'ta daha çok faaliyet gösteriyorsunuz.
Tarım danışmanı. Evet. Evet, hoş bulduk.
Evet. Hocam sizinle birçok programlarda birlikte yaptık. Birçok e, söyleşilerde yer aldınız. E, şimdi bizim <clears throat> takdir edersiniz hak temeli anlayıştan bahsediyoruz. Sürekli hak temeli anlayış, lobicilik, savunuculuktan bahsediyoruz. Tarihimize baktığımız zaman geçmiş dönemlerde belki kırk elli yıla gittiğimiz zaman altı on iki yaş grubu ilkokul, ortaokul düzeylerinde de bu tarım eğitimi, doğa bilimleri eğitimi, tarım ekonomisi, ev ekonomisi konunu hatırlıyorsunuz. Ama günümüz çağımıza girdiğimiz zaman her nedense bu dersler sanki işte hayat bilgisi, sosyal dersler arasında sıkıştırılmış kalmış, çok kısa belki birkaç sayfayla geçen bir durum. Şimdi bizim derneğimiz Danışman Koç ve Mentörler Derneği Avrupa Birliği yaptığı bir çalışma sonucunda böyle bir projeye hak kazandı ve bu proje kapsamında hak temelli anlayış kapsamında e, çocuklara tarım eğitimiyle ilgili eğitim müfredatından ister Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç vizyon strateji belgesi olsun, ister seçmeli dersler olsun ya da okul müdürlerinin kendi münferit projeleri çalışmalarında da e, bu e, tarz projeler yer verildiğini biliyoruz. Benim aslında burada sizden e, konuşmak istediğim, bütün konuklarımızla konuşmak istediğimiz konu şu. E, tarımın geleceği konusunda erken yaşta, özellikle altı yaş ve on iki yaş grubunda, hani tarımla ilgili sorunlar şu anda e, her ne kadar e, konumuz olmasa da e, tarımın geleceği konusunda erken yaşta çocuklara tarım eğitiminin ne gibi katkısı olabilir? Bununla ilgili e, sizden bir görüş talep edelim.
Peki. Şimdi aslında <clears throat> bizim bir atasözümüz bunu açıklıyor. Ağaç yaşken neye gerekir? Aslında çocukların da tarıma ilgisi, doğayla ilgisi küçük yaşlarda başlayacak ki Çocuk önce nasıl beslendiğini öğrensin, doğanın ne olduğunu öğrensin, toprağın ne işe yaradığını öğrensin. Böylece çocuk sağlıklı bir ortamda büyüyebilir. Bir diğeri Birleşmiş Milletler'in Çocuk Hakları Sözleşmesi. Diyor ki çocuğun önemli haklarından bir tanesi de sağlıklı beslenme. Sağlıklı beslenmesi için de bir doğayı tanıyacak ki, toprağı da tanıyacak ki nasıl beslendiğini, o ürünleri nasıl yetiştirildiğini görebilsin. Tabii şimdi projenin konusu Aydınlık Yarınlara Can Suyu Projesi. Biz can suyunu tarımda biraz sonra Melahat Hoca söyler, Necla Hanım. Can suyu ne diye kullanırız? Bir bitkiyi canlandırmak, sağlıklı bir şekilde yetiştirmek, büyütmek. Bir bu tarafa, bir de bir başka tarafta yine ölen bir şeyi canlandırmak için can suyunu kullanırız. Demek ki can suyu aslında hayatımızın içerisinde yer alan bir şey ve tarım içinde vazgeçilmez olan bir şey. Bir başka önemli nokta da aslında biraz gördüm şu. Dünyada şu anda yaklaşık bir milyar insan aç, bir milyar nüfus aç. Dünyada her beş saniyede bir çocuk açlıktan ölüyor. Şimdi biz bir yanda ölen çocuklar var, bir yandan da toprağın olduğu, suyun olduğu bir yerde toprağa dokunamayan çocuklardan söz ediyoruz. Aslında bu çocuklara toprağa dokunduracağız ki dünyada sıkıntı çeken diğer çocuklara karşı da bugünden bir duyarlılık olsun. Bugünden bir can suyu olsunlar o çocuklara. Bu yüzden bunları önemsiyoruz. Projenin konusunda can suyu olması aslında sadece bir tarımla toprakla ilişkili değil, hayata dair de bir can suyunun ortaya çıkması gerekiyor.
Evet.
Bu dijitalleşme, teknoloji, tarımı da sanki uzaktan böyle bir teknikle yetiştirme gibi bir durum ortaya çıktı. Çocuklar televizyonda görüyorlar bazı şeyleri ama toprak, tarım, hayvan televizyonda görerek öğrenecek bir şey değil. Çocuk o suyu toprağa vererek nasıl yetiştiğini görecek. İşte Melahat Hoca biraz sonra girecektir.
Evet.
Hocam bir çocuk için ne yaparsak tarıma eli değil, can suyunu kullanacak orada. Mesele burada başlıyor.
Evet.
Yani tohum toprağa bıraktığımızda, yani üretimin başlangıcı tohum biliyorsunuz. Onu toprağa bıraktığımızda çimlenip yeni bir can oluşturabilmesi için gerekli koşullar var. Bunlardan bir tanesi de işte can suyu, su olmadan bu iş başlamaz. Dolayısıyla hani hem çocukların eğitimi anlamında hem bitkisel üretim anlamında elbette can suyu başlangıç materyali çok önemli. Doğru yerde doğru materyalle başlarsak, doğru koşullarda başlarsak onun devamı gelecektir. Şehirlerdeki çocuklar ve kırsaldaki çocuklar var. Tabii ki bilemiyorum projenizin kapsam alanındaki çocukları. Şehirlerdeki çocuklar belki bu koşullara biraz daha uzaklar. Hocamın dediği gibi ekrandan ya da işte filmlerden tanıklar. Bir de onun içine doğan çocuklar var. Ama doğan çocuklar da ne kadar bilinçli o koşullarda, yani o yetiştirme koşullarında ne kadar farkında olarak ve içinde bulundukları durumun gelecek için ne kadar önemli olduğunu, yani Bu, bu, bu çerçeveyi de çizerek belki bu eğitim başlığını <clears throat> e, netleştirmek gerekiyor. Yani sadece e, büyük şehirde yaşayıp bu üretim olanaklarına uzak olan çocuklar değil, kırsalda bu üretim olanaklarının içinde ama bunun ne kadar farkında bu çocuklar ve bunlarla e, bu projeyi nereye götürebiliriz? Çünkü gelecek tarımda biliyorsunuz bu pandemi sürecinde herkes tarıma döndü. Beslenme en temel, e, tarım üretiyor çünkü ister bitkisel üretim olsun, ister hayvansal üretim olsun. Yani materyal tarımda dolayısıyla e, yani kırsalı da e, şehirdeki çocukları da bu eğitim sürecinde belki birlikte götürmek, belki kırsaldaki çocukları farkındalığı daha oturtup orada onların hani yetişkin çocuklar olduğunda, yetişkin insanlar olduğunda da o koşullara sahip çıkıp oradaki o üretimi bir yerlere taşımaları anlamında sorumluluklarını da onlara hatırlatmak bakımından yani yapacağınız işler elbette çok kıymetli ve önemli.
Evet. Evet. Ee, Bülent Hocam, siz de bize moderatör, moderatör noktasına katkı sunacaksınız inşallah.
Ya ben pek bir şey merak ediyorum, izin verirseniz. Şimdi Melahat Hoca işin teorik kısmında bu uygulamaya nasıl aktarıldı? Çok güzel söyledi. Kent, kırdı. Şimdi Necla Hanım biraz çiftçilerle daha yakın iç içe, danışmanlık da yapıyor.
Evet.
<clears throat> Mesela kırsaldan bakınca can suyu nasıl görülüyor? Kentten bakınca çocukların gidip iki saat bu işe zaman ayıracağı, öğreneceği bir şey.
Ha, şöyle, hı hı.
Ama kırsalda bu farklı bir şekilde ortaya çıkıyor.
Tabii.
Evet.
Şimdi zaten hani dedik ki gelecek tarımda. Peki bizim geleceğimiz kim? Çocuklar. E, dolayısıyla e, bize çocuklarımıza iyi bir gelecek bırakmamız lazım. İyi bir gelecek bırakmamız için çocuklarımızı doğayı sevdirmemiz lazım. Evet, tarım, işte bir ürünün nasıl yetiştiği, fidanın nasıl büyüdüğü, ağacın nasıl olduğu filan, bunlar tabii ki önemli ama bunların oluşum aşamasında ilk başta doğayı sevmesi lazım. Doğayı sevebilmesi için de bunu en baştan görmesi lazım. Kırsalda çocuk nasıl? Ben çok kısa bir şey anlatayım. E, arazideyim, işte mesleğim gereği sürekli arazi çalışmalarım oluyor. E, Ayaş'ın e, Evci mahallesinde e, bir çocuk bana e, belli yerlerdeki arazileri gezdirecek.
Evet.
E, muhtarın e, oğlu. Ama çocuktaki o özgüven, bakın yani on üç, on iki, on üç yaşlarında bir çocuk ama nasıl bir özgüveni var ve o köyün bütün arazilerini biliyor. Nerede arpa ekilmiş, o sene nerede buğday ekilmiş filan böyle. E, maşallah sana dedim ya. Yani normalde şehirdeki bir çocuk, o yaştaki bir çocuk şuradan çıkıp bakkala ekmek almaya bile bazen tereddüt edebilirken sen hani bayağı bir bu özgüven e, nereden? Ama sürekli arazide <clears throat> haşır neşir, traktör bile bazen hani kullanabilecek e, durumda, tabii velisi izin verebilirse.
Ve çocuğa sordum, ne olmak istiyorsun? Çiftçilik zaten var. Ama çocuk tabii ki farklı, uçak mühendisi olacağım abla dedi böyle. E, ufku da çok geniş. Yani demek ki orada şunu anladım. Yani e, tarımla haşır neşir olan çocuklar sadece tarımla da kalmıyorlar. Yani ufukları daha da genişleyebiliyor. Yani o zaten cepte diyor ama ben daha da iyisini de yapabilirim.
Hı hı.
E, ve kendilerine gerçekten özgüvenleri çok çok daha fazla olabiliyor. E, yani çevreye daha duyarlı olabiliyorlar. Bir yemek önüne konduğu zaman onun hangi aşamalardan oraya kadar gelebildiğini daha iyi bilebiliyorlar ve hani e, mızmızlanmıyorlar diyebiliriz. Yani bunlar da çok önemli. Hani bir ekmeğin bile yani ham maddesinin ne olduğunu belki bilmeyen e, kişiler, çocuklar var ve o ekmek önüne geldiği zaman belki hani mızmızlanabiliyor.
Çocuklar var tabii.
Ama o çocuk en başından o hale kadar onu bildiği zaman, ki bugün kreşlerde, bazı okullarda hani un fabrikalarına, bazı yerlere çocukları götürüyorlar öğret- göstermek için. Çocuk bunu baştan sona kadar bildiği zaman da onun kıymetini, değerini daha iyi algılayabiliyor. Eminim hani e, bu projede de e, zaten hani baştan sona kadar bir ürünün yetişme aşamalarını gördüğü zaman çocuk, yani bir domates bile nasıl yetişiyor, aa ne kadar kıymetli. Yani diğer türlü direkt önüne sunduğu zaman anne baba e, çocuk onu algılayamayabiliyor e, ve çevreye karşı daha da hani duyarlı olabiliyor.
Hı.
Evet.
Hocam benim aklıma çok ilginç bir şey geldi. Evet. Şimdi e, çocuk toprağa dokunacak, işte köye gidiyoruz, çocuk uçak mühendisi olmak istiyor. Şimdi bu pandemiden sonra Türkiye'de bir hobi bahçesi patlaması oldu.
Evet.
Şu anda Türkiye'de yaklaşık yedi yüz sekiz yüz bine yakın hobi bahçesi var. Şimdi insanlar ne oluyor? Gideceğim ben işte hobi bahçesi yaptırıyorum diye iki üç dekar, beş dekar yer alıyor. Ya gidiyorsun yani on tane hobi bahçesi. Ya birinde domates var, birinde patlıcan var, birinde meyve yapıyor, birinde farklı meyve çeşitleri, hiç birbirine benzeyen bir şey yok. Ha bu neden kaynaklanıyor? Bu kişiye oran toprak özelliklerine göre mi yapılıyor bu? Oranın su kaynaklarına göre mi yapılıyor? İklim özelliklerine göre mi yapılıyor? Bunu bilmiyor. Eğer bu bireyler küçükten bir tarım eğitiminden geçse belki büyüğünde onu bilmese bile onun merakıyla gidip bir yerlere sorabilecektir.
Yani o, evet.
Bizim ortak yönümüz biz ziraat mühendisiyiz. Bizim en büyük sıkıntımız neydi? Ya biz üniversiteye geldiğinde bunları görüyoruz. Biz neden ilkokuldayken temel besin kaynaklarımızı göremiyoruz, tanımıyoruz? Yerli mal haftası da yok. <clears throat> İşte toprağa yabancılaştıkça tarıma da yabancılaşmaya başlıyoruz. Ne yediğimizi de bilmiyoruz. Ondan sonra hobi bahçeleriyle tarım dizayn etmeye çalışıyoruz.
Hocam işte o hobi sözcüğü alınırsa belki iş biraz daha ciddi olur. Hobi olunca çünkü çeşitlilik artıyor ama hobi dışında bakarsak olaya, İç Anadolu'ysa, Anadolu'ysa söz konusu, işte burada iklim toprak ne, Akdeniz ne, yani bunları bilip buna göre bir üretim deseni ve üretimi buradan devam ettirmek
Ha?
Aslında belki de hocam bu yeni bir proje konusu mu acaba? Bu hobi bahçesi sahiplerine ya böyle bir tarımsal sınavdan geçse ama çok basit, abartmıyorum. Yani bitki kaç derecede çimlenir? Örneğin işte don ne zaman olur? Hangi toprakta olur? Ne olur?
Peki ben size o konuyla ilgili bir şey sorsam. Yani ben bakıyorum işte özellikle Gölbaşı, Ayaş, Bağra bölgesinde çubuk bu hobi bahçelerine bakıyorum.
Tabii. Tabii. Çubuk, her tarafta var.
Yani ne oluyor ne bitiyor. Ee, siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Acaba iki üç dekar yeri kapatıp ortasına bir baraka dikip hobi bahçesi gerçekten hobicilik yapıldığını da ben görmedim. Yani işte bir mangal için hafta sonunda bir ağacın altında yani ne kadar bundan acaba gerçekten hobicilik yapılıyor?
Evet. Keyif.
Şimdi bir de Necla Hanım, şimdi belki
Elinizde öyle bir istatistik veri var mı?
Ee, <laughs> hı hı.
Çubuk'taki izlenimleri anlatırım, bir şey verip size bir kapı açmak için. Şimdi Ankara koşullarında domates tarımı yapıyorsanız dekara bir beş ton alırsınız. Belki daha fazla ağaçta falan alıyorsunuz. Ya bir hobi bahçesi sahibi ya elli kilo domates aldı, yaşasın başardım diye ortaya çıkıyor. Ya senin amacın başarmak değil. Toprak kullanarak bir şeyler üretmek. Çubuk'ta da çok.
Aslında birçok aile, öyle diyeyim, yani bu hobi bahçeleri tabii biraz pandeminin etkisi de oldu bu kadar çok artmasının ama e, biraz da böyle çocukların evi çok kapalı kaldı.
Hı.
O yüzden çocukları biraz da doğayla tanıştırmak, toprakla buluşturmak amacıyla da bu hobi bahçeleri biraz daha arttı. Ama çok bilinçli yapılmadığını e, kesinlikle garanti verebilirim.
Görüyoruz.
E, ben e, şimdi bir ziraatçı olarak e, öyle diyeyim, o gözle baktığım zaman hobi bahçelerine karşı değilim. Ama e, tarım arazilerimizin, yani verimi yüksek tarım arazilerimizin üzerinde e, hobi bahçelerinin kurulmasına da e, çok e, uygun göremiyorum maalesef.
Hocam amaç hobi bahçesi mi?
Haymana'yı mahvettik hocam.
Ev mi yapmak?
Evet.
Haymana en verimli arazileri, Haymana yolu, Gölbaşı Haymana yolu.
Evet, kesinlikle uygun görmüyorum.
Belki de Ankara'nın, belki de Türkiye'nin sayılı nadir havzasını hobi bahçesi uğruna o verimli tarım arazilerinden olduk.
Evet. Evet. Yani orada verimi yükseltmek, yani evet, şimdi ticaret yapmayacak oradaki insanlar, ne yapacak?
Bir kısmını arsaya çevirdi.
İşte bahçesine domates ekecek, biber ekecek, şunu ekecek, bunu ekecek, ticaret.
Yok hocam ticaret yapıyor.
Yani çok yüksek oranda rant
Ticaret <clears throat> hayır, hayır o anlamda
Arsa zaten
sağlamıyor yani.
hocam o, o anlamda değil.
ticaret yapıyor.
Ha evet.
Sen şimdi tutup da sen bir dekar yere elli bin yüz bin lira verirsen zaten ticaret oluşmuştur burada.
Tabii. İşte ona geleceğim hocam. Yani e, şunu demek istiyorum. Yani orada oturan insan orada bir, üreteceği birkaç kilo domatesle ticaret yapmayacak, bir rant sağlamayacak.
Nasıl? Ha?
O yüzden onu daha yüksek kesimlere de yapabilir. Yani iyi yerlere, tarım arazisinin yüksek olduğu, tarımın verimin iyi alınabileceği yerlere yapması çok uygun gelmiyor bana.
Evet.
Niye bir de? Şimdi arazi, <clears throat> arsa fiyatlarının bu kadar yüksek olması E, üretimin azalması anlamına da geliyor. Şimdi eskiden çiftçi ne yapıyordu? Bir çiftçi sıkışıyordu paraya. Diyordu ki ben arazimi satıyorum. Diğer yandaki yan tarlanın komşusu diyordu ki evet benim de param var, senin de tarlanı alayım, ben orada büyük bir üretim yapayım.
Ben alıyorum.
Şimdi hal böyle olunca mümkün mü? Değil. Çünkü o kadar pahalı ki alıp da orada bir buğday, arpa ya da sebze üretmesi mümkün değil.
Evet.
Ee, bunu biraz tabii.
Hocam ne zarar veriyor? Hobi bahçesi toprağa nasıl zarar veriyor?
Hobi bahçesi toprağa da zarar veriyor. Bence hobi bahçesinin yapıldığı yerel halka da zarar veriyor. Yani e, çünkü onlar gidiyorlar, kendi kafalarına göre bir üretim programı koyuyorlar oraya.
Hı?
O program e, yereldeki üretimle uyuşmayabiliyor. Ya da işte geliyorlar e, hafta sonu orada değerlendiriyorlar. E,
Su kaynaklarını
İşte onu diyeceğim,
evet onlara zarar veriyorlar.
evet.
yeraltı.
E, ne bileyim e, işte iyi yanları da var ama işte şikayet ettikleri yanları da var. Mesela bir çiftçi görüşmesinde hatırlıyorum, yan bahçeden ürünleri e, alıp e, o şekilde zarar veriyorlar. Ama bir, bir başka e, üretici diyor ki gelsinler çünkü ben onlara organik e, diye ürün satıyorum diyor.
Ürün satıyor.
Yani kimin nereden baktığına göre bir miktar bu faaliyetler değişiyor ama toplamda daha büyük açıdan bakarsak kesinlikle e, yani şehirlerin en verimli yerlerinde bunların yapılması oradaki asıl üretimi bir kere engelliyor.
Evet. Engelliyor.
O yüzden e, daha e, az verimli yerlerde ve biraz daha e, gelen ailelerin işte kendi kişisel ihtiyaçlarını karşılamak, evet güzel götürsünler çocuklarını, o bahçede oynasınlar, elleri ayağı toprağa değsin, oradan bakıldığında tamam çocuğun tarımla, doğayla, toprakla tanışması anlamında informal de olsa bir e, hareket olması bakımından değerlendirilebilir ama e, yani uzun vadede e, bizim şurada konuştuğumuz eğitimi destekleyecek bir e, faaliyet olarak ben düşünmüyorum açıkçası.
Evet.
Yeraltı su kaynaklarımızı da onu eklemek istiyorum.
Ben iki
Sen geçecekler.
ben bir de özür dilerim, bir de hani e, hobi bahçesi e, felsefesiyle aslında arazi de parçalanmış da oluyor aslında.
Tabii tabii.
Hem resmi olarak parçalanmış oluyor hem de gayri resmi parçalanmış oluyor.
Hocam,
Bakıyorsunuz tapuya, e, bir parsel düşünün. E, bir parselde elli tane hobi bahçesi var. Bir parsel, tek parsel elli hissedara bölünmüş.
Hisseder.
hocam onu da işte bu kooperatif biçiminde alıyor.
Ve sınırlar çizilmiş. Suni sınırlar çizilmiş. Bunun da e, peki bunu hocam, peki şöyle bir konu açmak istiyorum ben, hani hobi bahçesinden sonra daha önce madem konu açıldı çünkü hobi bahçesini ilgilendiriyor.
Tabii. Hocam kooperatif olarak satıyor bunu.
Biz bu verimli arazileri değil de bir marjinal araziler üzerinde ve bunu kontrollü bir şekilde özellikle yerel yönetimler ya da ilgili kurum yönetiminde e, buradaki temel amaç marjinal araziler üzerinde iyileştirme yapılsa, toprak ıslahı gibi, toprak taşıma gibi, biliyorsun çölde toprak tarım yapıyorlar ve e, tarımı elverişli olmayan arazi hem iyileştirmiyoruz.
Hı hı. Tabii ki. Çok iyi. Evet.
Bu, bunlar orada yapılsa daha iyi olmaz mı?
Evet. Çok daha iyi.
Yani daha böyle iyi bir seçenek olmaz mı?
Çok daha güzel olur.
Niye de biz çok verimli arazileri bu bahçesi parçalıyoruz?
Evet. Çok daha faydalı olur. Çünkü zaten evet.
Madem böyle bir niyet var, burada yapılabilir. Araziyi kullanılabilir.
İkinci konuda e, şimdi evet
Hocam bu konu ama bu konu önemli açalım. Şimdi bak.
yani orada çocuklara tarım eğitimi verilebilir.
Ha, dün, ha, şimdi e, hobi bahçesi sahiplerinin bir haklı oldukları yön şu. Çocuklara toprağa dokunmak istiyor.
Evet.
İnsanlar rahat nefes almak için binaların arasına sıkışmış durumdalar. Ama bunun çözüm yolu bu değil. Şimdi Almanya'da örnek en güzel uygulama hep Almanya'dır. Çünkü Almanya anayasasında ve hukuk düzenlemelerinde hobi bahçeleri nasıl olacağı tanımlıdır. Ve orada belediyeler, yerel yönetimler şehrin belli noktalarında bu hobi bahçelerini yapar. Bakımını da kendisi yapar ve oraya yıllık kiraya verir. Bir yıl sonra başka birisi kiralar. Yerel yönetimlerin işidir bu. Bizde yerel yönetimler bu konuda yetersiz kaldığı için insanlar yüksek bedellerle bunu yapıyorlar ve tarıma da zarar vermeye başlıyorlar.
Hı hı.
Ben onlar haksızdır anlamında değil. Bizde hiçbir yerel yönetim var mı? Hobi bahçelerinin sahiplerine yönelik ben bir eğitim vereceğim. Burada sertifikasını alan gidip başlayabilir. Topraktan söz ediyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediyesi bir yer yaptı ama sanırım sürdürülebilirlik sağlayamadılar.
Hocam o eğitim ayrı bir şey. Hocam sertifikalandırma ayrı bir şey. Ya bir insan bilecek onu. Yoksa beş saatte gidip de hobi bahçeciliği eğitimi olmaz. Olur mu hocam?
Olmaz. Ki hakikaten yurt dışında mesela Almanya'da e, hobi bahçe e, sahi, yani tapu kişiye ait değil.
Temiz. Yerel yönetimlerin tabii.
E, tamamen devlete aittir. Devlet onu ister bir yıllığına ister e, kırk dokuz yıllığına kiraya veriyor.
Yılların.
İstediği zaman hani evet bu benimdir artık burada engelliyorum deme hakkı var. Ama bizde hani o yok maalesef.
Burada şu, evet.
Ve altyapıda hani mesela hobi bahçelerinde bizde en büyük sıkıntı da yeraltı, herkes bir kuyu vuruyor. Her kuyu vurulduğunda da yeraltı sularımız her gün biraz daha azalmış oluyor. Çünkü kontrolsüz bir şekilde. Ama düzenli bir şekilde olmuş olsa devlet gelir oraya bir hani altyapıyı oluşturur filan.
Altyapıyı da sağlayacak.
Ee, şimdi biraz daha yasalar değişti bildiğim kadarıyla. Düzenlenmeye çalışıyor. Ee, inşallah düzgün olur. Yani çünkü ihtiyaç var.
O konuya girmeyelim. Yasalardan girersek çok farklı.
Şimdi toprak, toprakçısınız ya, toprakla alakalı.
Hı hı.
Ee, eğer bir şey engelleyemiyorsanız bu sefer alternatif sunmak durumundasınız.
Evet.
Ben hep böyle şeye karşıyımdır. Böyle mutlak araziler, özel arazilerin, arazilerin kontrol olmasına tarafı. E, mutlak ve özel arazi dışında marjinal arazi, e, mesela bir kanun çıksa, bir kanun çıksa yani nasıl özel ağaçlandırma var, nasıl özel tahsis var orman alanı.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Islah edilebilir ve çok güzelleştirilebilir. Hı hı. Evet.
E, marjinal arazi üzerinde hobi bahçesi yapılabilir dense ne olur?
Yapılabilir. Yani bir tabii.
Yani madem kontrol edemiyoruz, hem marjinal arazi tarıma kazandırılmış olur.
Yani önemli olan dediğim gibi yani orada bir üretim yapıp da e, piyasaya sunup da oradan çok büyük bir para kazanmak değil yani hobi bahçelerinin. Hobi bahçelerinin amacı insanların biraz rahatlaması, işte evet doğayla iç içe olması, çocuklarının rahatlayabilmesi.
Doğayla iç içe olması.
Çünkü çocuklar hep şu an dijital ortamdalar, kapalı kaldılar. Orada biraz toprakla buluşacaklar, doğayı görecekler, bir şeyler yetiştirecekler, neyin ne olduğunun farkına varacaklar. O yüzden hani çocuklar için düşünecek olsak ve insanlar için hani bunun birinci sınıf ya da üçüncü sınıf arazi olması çok bir şey değiştirmeyecek. Ama bir üretim tarafından baktığımız zaman bunun birinci sınıf ya da üçüncü sınıf arazi olması çok şey değiştirecek. O yüzden yani hobi bahçelerinin bir marjinal tarım arazisine kurulması e, gayet normal, biraz ıslah çalışmasıyla.
Evet. Hocam biz can suyu tarafına geri dönersek, bakın bu hobi bahçeleri sahipleri küçükken bir tarım eğitiminden geçseydi belki de böyle yanlış uygulamalara gitmeyecekti.
Bahçıvanlık eğitimi gibi.
Bahçıvanlık toprağın öneminin ne olduğunu, bir toprak nasıl oluşuyor, bir santim toprağın oluşması için yüzlerce yılın geçmesi <clears throat> gerektiğini, bu su kaynağının ne olduğunu bilmesi gerektiğini.
Çok önemli, evet.
Bakın Ayaş'ta e, en fazla hobi bahçesinin isim vermiyorum burada, yanındaki köylerle konuştuk, mahalleye dönüştü şimdi. Diyorlar ki geldikten sonra hobi bahçeleri bizim yeraltı su kaynaklarımız azaldı. Ayrıca yanlış burada ilaçlama, gübreleme yaptıkları için bu bizim ürünlere zarar vermeye başladı. Ama bunu küçükken biz bir tarımsal ilaç nedir, ne tür zarar verir, sulama neden önemlidir, su neden önemlidir? Bunları vermediğimiz için parası olan hobi bahçesi sahibi oluyor. Şimdi hocam e, diyoruz ki işte bu hobi bahçeleri örnek veriyoruz. Sahipleri eğer küçükken bir tarım eğitiminden geçselerdi, bir duyarlılık hassasiyet olsaydı aslında bu işin para sahipliliğiyle de sadece yetmeyecek bir şey olduğunu görürlerdi. Suyu nasıl bilinçli kullanıyorlar mı, toprağı, üretimin ne olduğunu. Hocam nasıl bir eğitim olmalı ki küçükken bunları biz eğitelim? Büyükken de zarar vermesinler kısaca.
Şimdi herhalde temel eğitimden başlayacak bilinçlendirmek. Yani ilkokuldan başlayacak, belki ana sınıfından başlayacak.
Evet.
Ee, ve bu yani belki milli eğitim sistemi içinde başlayacak. Çünkü bu konuda e, yerel yönetimlerin, S T K'ların, değişik sosyal sorumluluk projeleri içinde hani günümüzde de pek çok çalışma yapılıyor biliyoruz ama hani sürdürülebilir ve bizim düşündüğümüz faydayı sağlayabilmesi için böyle bir milli e, çerçeve içinde bu eğitimin başlatılması e, herhalde en doğru. Ve başlatılırken de e, bu bahsettiğimiz tarımsal üretimin ister bitkisel üretim olsun, ister hayvansal üretim olsun, bu üretimlerin e, temel özellikleri neyse onları öğreterek, işte toprağı öğreterek, tohumu öğreterek, hayvanı öğreterek, işte sütü öğreterek, onlar nasıl işleniyor, nasıl değerlendiriliyor, tarladan soframıza geliş süreçlerini öğreterek ve hani insan yaşamının doğaya, bitkiye, hayvana ne kadar bağlı olduğunu, ancak işte bütün canlılar bir arada o dengeyi kurarak nasıl yaşayabileceğimizi çocukların anlayabileceği düzeyde tabii ki. Yani biz üst eğitimini ziraat fakültelerinde veriyoruz ama temel bilgileri milli eğitimin ya da işte ana sınıfı, ilk eğitim düzeyinde oturtup onun üstüne çocuklar isterlerse devam ettirecekler, istemezlerse başka dallarda ama yine e, tarımı e, hep önemseyerek, çünkü tarım olmadan olmayacak, devam edecekler, öyle düşünüyorum.
Bir...
Hocam şöyle bir risk başladı.
Hı hı.
Çok özür dilerim Necla.
Evet,
Şimdi son sonunda insansız tarım, topraksız tarım, dijital tarım, bilmem bir sürü kavramlar ortaya çıkıyor. Ama bir pandemi ortaya çıktı. Dedi ki sizin bu söylediğiniz kavramlar hiç de insan ihtiyaçlarını karşılamıyor. Bunlara karşı olmamızdan değil, toprağın suyun önemini korumaktan hareketle bunları söylüyoruz.
evet.
Birincisi bu. İkincisi, e, bugünlerde işte Türkiye olağanüstü dönemlerden geçiyor. İşte kuzeye gidiyoruz, seller, güneye gidiyoruz, yangınlar, kuraklık vesaire. Ama bakın şimdi Karadeniz'de sel yaşanıyor. Üç gündür en büyük insanların kaygısı ne? Bir elektrik. İkincisi beslenme. Beslenme elektrikten de önce geliyor. Demek ki bizim konuştuğumuz teknolojinin hayata girmesi bizim karnımızı çok da fazla beslemiyor.
Değil mi?
Bu yüzden orada da tarımı biz çok daha fazla uygulamalı bir şekilde hayatın içine koymalıyız. Siz alana çıktığınızda çiftçiler sizden en çok teknoloji mi soruyor, yoksa ben bu tarımsal üretimden nasıl geldi, elde ederim, bu toprağı nasıl korurum, bunu mu soruyorlar?
İkincisini soruyor tabii ki. Yani nasıl daha fazla verim alabilirim? Ee, nasıl e, bazı şeylerle mücadele edebilirim? Yani kimse e, dijital ya da teknoloji hani bununla alakalı pek soru yönlendirmiyor.
Vardır hayatında mutlaka tarım.
Yani illaki ama e, daha fazla tabii ki. E, hani nasıl daha verim yapabilirim, nasıl katkı sağlayabilirim gibi. Yalnız eğitim konusunda hani şunu da eklemek istiyorum ki hakikaten hani küçük yaşta bu eğitimin verilmesi şöyle gerekebiliyor. Eğer bir çocuk yani ilkokuldan beri bu eğitimi alabilirse mesela tarımla alakalı e, yani bir saat, iki saat neyse yani bir ders olabilir. Hani bunu sonuna kadar aldığı zaman şimdi bu çocuk üniversiteyi bitirdiği zaman e, diyelim ki büyük şehirde okumuş ama e, işte belli sınavlar var, sınavlara girdi, memur oldu, gitti e, herhangi bir köyde orada hayatını devam ettirecek ve mesleğini yapacak. Farklı bir konuda, farklı bir iş dalında. Ama tarımı biraz bilirse orada da belki hayatını daha farklı yönde yani tutunmayı öğrenecek belki de. Yani belki bir köyde yaşaması gerekecek ve yabancı olmayacak. Çok büyük şehirde yaşayıp da bir köyde yaşamaya başlayan insanlar, yani memuriyet hayatını devam ettiren insanlar hiç belki toprakla hiç buluşmadığı için çok bocalama içerisine girebiliyorlar. Yani bunları görebiliyoruz.
Çok tamam.
İkincisi de mesela bu hadi ilkokulda olmadı ama lisede meslek okullarımız var bizim. Biz bu sene özellikle de şeyde zaten Pursaklar'da bir tane vardı. Çubuk'ta da bu pandemiden önce Protokoller imzalandı, başlatıldı. Hani e, tarımla ilgili bölümler seçilebilsin, tarım dersleri konulsun diye meslek liselerinde.
Hı hı.
Çünkü bu da çok önemli, özellikle ilçelerde. Şimdi birçok ilçede tarımla ilgileniliyor, tarımla uğraşılıyor.
Hocam aslında tarım meslek liseleri vardı biliyorsunuz.
Evet, ka- kapatıldı maalesef.
Onlar kapatıldı. Şimdi sizin bahsettiğiniz meslek liselerinin altındaki bölümler var.
Aynen, aynen, aynen. Tarım okulları vardı yani meslek liseleri.
Hı hı.
E şimdi e, ilçelerde özellikle herkesin babası, atası çoğu çiftçilikle yapıyor. Herkesin arazisi var. Ama öyle bir okul olmadığı için ilçelerde çocuk onu okuyamıyor. Meslek lisesine gitmek zorunda kalıyor. Meslek lisesine gidiyor ama orada hiç alakası olmayan bir bölümü seçiyor. Ve orayı bitirdiği zaman ona hiçbir işine yaramıyor. Yine çiftçilik yapmak istiyor, devam ediyor. Ama en azından meslek lisesinde o bölüm adı altında devam eder ve okursa e, ona mutlaka ki bir şey katar ve daha iyi bir üretime geçebilir, daha iyi bir çiftçilik yapabilir diye düşünüyorum.